Adana'da bir veli hapisten çıktığı gibi soluğu çocuğunun eskiden okuduğu ilkokulda aldı. Hedefinde bir öğretmen vardı. Okul çıkışında önünü kesti, önce darp etti, sonra da silahını çıkarıp ateş açtı.
Hapisten çıktığı gibi çocuğunun eski öğretmeninin önünü kesti, önce darbetti, sonra ateş açtı.
Hiçbir sebep yokken saldırıya uğradım.
Adana'da öğle saatlerinde yaşandı o kabus.
Bir gün sınıfımda kalan bir öğrencinin o an cezaevinde olan babası işte bir hafta önce tahliye oluyor.
O veli hapisten çıktığı çocuğunun eski ilkokuluna geldi. Okul çıkışı öğretmen Aziz Gülen'in önünü kesti, ardından da yumruk attı. Öğretmen yumruk darbesiyle yere düşerken araya bir başka öğretmen girdi ama saldırgan yaraladığı öğretmeni bırakmadı, silahına sarıldı, ateş etti.
Okuldan karşıya geçerken darp edildim ve sonrasında da silah sıkılmak suretiyle
Öğretmen refleksi sayesinde o kurşundan kurtuldu, ölümden döndü. Silahlı veli ise böyle kaçtı.
sene başında Eylül ayında yaşanan olayı şu an yeniden alevlendirdi. Yaşadığımız hiçbir şey de yoktu.
Darp sonucu yaralanan öğretmen Aziz Gülen tedavisinin ardından okula döndü. Polis şimdi her yerde o saldırganı arıyor.